Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben yorganın altındayım da.
Saatim kaldı. Sana zaman kazandıracağım.
Yani yorganın altında kalma challenge oynayacağız. Bu yorganda kalacağız bir saat.
Bu arada söz verdiğimiz gibi
Dik yorganda kalacağız. Daha bakın göstereyim şöyle. Şöyle bakın yorgandayız.
tıkır tıkır işliyor. Arabasını ezdim. Otelde onu kekledim.
Yani Mr. Beast izliyoruz.
Bir Lamborghini ve helikopterle kaçtım.
Mr.
Şimdi bir kasanın içinde Nolan'la.
Beast gibi. Yani yorganın altındayız.
Videoya devam. 40 dakikadan az bir süre kaldı.
Of, ama açılıyor.
Bu yüzden son durağa gidiyorum.
Heh, geldik.
Kasada kapalı tutmak biraz hileye kaçıyor.
Arkadaşlar geldim.
Son durak için bir karnaval inşa ettik.
Yorganın altında challenge oynayacaktık gerçekten.
Ama bunlar sadece çok pahalı ve ayrıntılı bir göz boyama. Yaralanmış numarası yapacağım. Bakalım yine de beni bıçaklayacak mı?
Arkadaşlar. Yani yorganın altında challenge oynayacağız.
Ona bir son şans vereceğim. Bu kez yüz yüze.
Bakayım arkadaşlar saat kaçmış.
Kamyon kasayla birlikte geldi.
Evet geldik arkadaşlar.
Devam eden tek kamera gizli kamera.
Arkadaşlar geldik.
Bitime 20 dakika kaldı. Bakalım bu halde olmama rağmen beni bıçaklayacak mı?
Kapanıyor arkadaşlar.
Bence onu çıkaralım Tarek.
Arkadaşlar kamera düştü. Üzgünüm.
Çocuklar biri sakatlandı.
Kamera düştü de.
Gerçekten kimin sakatlandı?
Ay şimdi. Arkadaşlar şarkım güzel mi gidiyor?
Ne oldu? Ayağım.
Evet, tabletimi almam lazım.
Ayağım.
Şarj yok arkadaşlar.
Tüm bunlar kırık bir ayak için.
Alamam.
Standart prosedür bunlar.
Yani tipim ne kadar tatlıysa o zaman siz de tatlısınızdır.
O kadar da değil.
Görüşürüz.
Hiç mi yutmadın?
Yorganın altında kaldık arkadaşlar.
İşte bu.
Görüşürüz.